Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, bugün üçüncü ünitemizin üçüncü konusu olan kabul yönü itibariyle hadis çeşitleri derslerinin e, kavaid kısmını önce e, görüşeceğiz. Burada önce daha önceki derslerimizde bahsettik, isim cümlesi müpteda ve haberden oluşuyor dedik. Müpteda merfu, haber merfu idi. Şimdi burada merfu olmanın, yani ötre olmanın alameti hangi durumlar ötre olmayı ifade ediyor onu anlatacağız. Alamet, alamatu raf'il mübtede'i vel haberi. Haberin ve müptedanın ref alametleri. Yani ötre bilinen bir ref durumudur. Ama başka neler var? Şimdi onlara bakacağız. Ad-dammetu bildiğimiz, her zaman kullandığımız, ötre diyebildiğimiz birinci alamet ad-dammetu. Ötredir. Kema fil misali. El ummu rahimetun. Anne merhametlidir. El ummu merfu, rahimetun merfu. İkisinin de ötre olduğunu görüyoruz burada açıkça. Ancak başka şey var. Evil elifi fil musenna. Müsennada ise eliftir ref alameti. Biz bunu arkadaşlar şöyle ref alameti olarak ref, şu anda ref alametini görüyoruz. İkinci olarak ise ref alameti e, müsennalarda elif. Yani şunu kelime kabul edelim. Ani ile bittiği zaman müsennalarda, yani tesniyelerde veya ikili e, kelimelerde ref alameti olarak göreceğiz. Örnek kema fil misali. Et-talibani nacihani. İki öğrenci başarılıdırlar. Şimdi burada talibeni ve nacihani normalde son harfin harekesi esre. Bunlar müpteda.
Her ikisi müpteda bu. Et-talibani müpteda, düzeltiyorum. Nacihani haber. Her ikisi de merfu. İşte buradaki merfuluk sevgili gençler müsennalarda elif ile oluyor. Bakın şunu gördüğümüz zaman, ani'yi gördüğümüz zaman bu kelimeye ne diyeceğiz? Merfu. Merfu. Merfu'un bil elifi. Elif ile merfu. Nerede? Müsenna kelimelerde. Müsennalarda veya tesniyelerde. Müsenna veya tesniye kelimelerde e, merfuluk ref alameti elif iledir. Ya da evil vabu vav iledir. Nerede? Fi cem'il muzekkeri salim. Cemi müzekkeri salimlerde vav iledir. Bunu da şöyle gösterelim. Şu kelime olsun. Cemi müzekkerlerde kelimemiz ötre olduğu zaman bu şekilde bitecek arkadaşlar. Kema fil misal el muallimune muhibbune littullabi. Öğrencilerini sever. Öğretmenler öğrencilerini seven kişilerdir. Severler. Şimdi bu müpteda, bu da haber. Müpteda da haber de merfu olduğuna göre el muallimune muhibbune diyoruz. Son harfin harekesi fetha. Bu bizi yanıltmayacak sevgili gençler. Cemi müzekkerlerde ötre olma, ref olma, ref alameti vav iledir. Dolayısıyla biz kelimeyi şu şekilde görüyor isek, vav ve nun ile biten bir kelimemiz var ise buradaki vav merfu ref alametidir. Merfu'un bil vavi diyeceğiz. Vav ile ötredir. Niçin? Çünkü cemi müzekker. Müsennalarda ne ile idi? Merfu'un bil elifi li'ennehu müsenna. Müfret olan kelimelerde, diğer kelimelerde ise açıkça ötre olarak geliyor idi. Şimdi e, örneklerimize bir bakalım. Örneklerimize bir bakalım. El hakimu adilun. El hakimu adilun. Hem müptedamız hem de haberimiz neyle merfu? Ötre ile merfu. Peki el ummu rahimetun. El ummu rahimetun.
Evet, hem müptedamız hem haberimiz e, ötre ile merfu. Merfu'un biddammeti. Üçüncü cümlemize bakıyoruz. Et-talibani nacihani. Bakın, et-talibani nacihani. Şimdi et-talibani nacihani. Ee, son harflerinin harekesi esre gibi. Halbuki müptedada, haberde ne idi? Merfu idi. Bu işte müsenna olduğu için sevgili gençler buna dikkat edeceğiz. Müsenna olduğu için ne ile merfu olacak? Merfu'un bil elifi. Et-talibani nacihani dediğimiz zaman bu lafızları müptedayı ve haberi merfu yapmış oluyoruz. Nerede? Müsenna kelimelerde. Dördüncü cümlemizde yine aynı örnek bakın. Et-talibetani nacihatani. Buradaki elifler bize bu kelimelerin ne olduğunu gösteriyor? Merfu olduğunu gösteriyor. Niçin? Çünkü müsenna. Evet. El muallimune muhibbune littullabi. Burada da vav ile merfu kelimemiz, müptedamız ve haberimiz. Niçin? Çünkü cemi müzekker. Değil mi? Cemi müzekker, cemi müzekker. Evet. Cemi müzekkeri salimlerde e, ref hali, e, ötre hali vav ile idi. Et-talibatu son örneğimiz. Et-talibatu müçtehidetun. Bakın burada cemi müennesler ref hali müfrette olduğu gibi ötre açıkça gözüküyor. Devam edelim aşağıya doğru. Bunlar daha önceki dersimizde söylemiştik arkadaşlar. Ee, haber müptedaya haber müptedaya e, müfret, tesniye ve cemilik bakımından uyacak. Başka müzekkerlik ve müenneslik bakımından uyacak haber müptedaya. Şimdi onu bize ifade edecek. El mübtede'u yutabiqul habara fit tezkiri vel ifradi. Müfret ve müzekkerlik bakımından e, müpteda habere e, habere uygun olur.
El mübteda'u yutabiku el habera. Habere e, uygun olur, mutabık olur. Ne de et-tezkir vel ifrad. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. El hakimu el adilun. El hakimu adilun. Gördüğümüz gibi hem ikisi de müfret, ikisi de müzekker. Ve fit te'nifi fil ifradi kema fil misali. Müfret ve müenneslikte de birbirine uyumlu olacaklar. El muallimetu el muallimetu kadiratun. Bakın hem müfret hem müennes, ikisi de müfret, müfret, müennes, müennes. Ve fit tesniyeti, tesniyede, müsennalıkta birbirine uyacak. Kema fil misal el vezirani el vezirani hadirani. Gerçi şurada daha açık cümlelerimiz. El vezirani hadirani. Bakın müptedamız müsenna, haberimiz müsenna. Müsennalıkta da uyacak. Öbürü ve fi cem'il akili, akıllıların çoğulunda kema fil misal, örnekte olduğu gibi et-talibatu nacihatun, et-talibatu nacihatun. Evet. Et-talibatu cemi müennesi salim, nacihatun cemi müennesi salim. Çoğul. İkisi de çoğul. Şuraya geliyoruz. El mu'minune müminler, cemi müzekker, sadikune dürüsttürler, doğrudurlar, dürüsttürler. Cemilikte de e, haber müptedaya ya da müpteda haberle uyum halindedir. El muallimetu kadiratun, e, bayan öğretmen saygıdeğerdir, değerlidir. Müfret müennes, müfret müennes. Müpteda da müfret, müennes. Haber de müfret, müennes. El fetatani saidetani, iki kız e, mutludurlar. Müennes, müsenna, haberde müennes, müsenna. Evet. Gördüğünüz gibi sevgili gençler, e, haber müptedaya müfret, tesniye, cemilikte ve müzekker müenneslikte uyum sağlamak durumundadır. E, bununla beraber e, haberin ve müptedanın merfu oluşları Merfu oluşları e, ötre ile olabildiği gibi elif nun ile müsenna olması durumunda elif nun ile, cemi olması halinde ise vav nun ile merfu olmaktadırlar. Yani müfred olunca ötre ile, müsenna olunca ani ile, cemi olunca, cemi müzekker olunca u, vav nun ile merfu olmaktadırlar. Yani ötre de merfu alameti, elif de merfu alameti, vav da merfu alameti olarak cümlemizde yer almaktadır. Başarılar diliyorum sevgili gençler. Diğer derste görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.